Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayız. Ligin ikinci gününde tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün güne çok iyi başladık. 3 saldırıda 8 arkadaşlar. 2 üçlüğümüz var ve bu sefer birinciyi de üçledik. Liderimiz üçlük attı. Dünkü savaşta liderimiz üçlük atamamıştı. Size onun savaşını izleteyim. Böyle arkadaşlar binici madenci karışımını kullanıyor kendisi. Yukarı kanattan Barbar Kralı attı. Elektroya attı. Orayı temizledi. Kraliçe yürüyüşü yapacaktı. Amaç binayı almak. Kaleden de kelle avcısı çıktı. Kelle avcısı çok iş yapmadı arkadaşlar. Çünkü Barbar Kralı zaten feda etmişti kendisi. Kaleden de zaten süper minyon çıktı. Bu şekilde oradan kraliçeye gönderdi. Kraliçenin sapma olasılığı yüksekti. Fakat yaptığı bir hamleyle çok güzel kraliçeyi içeri soktu arkadaşlar. Şimdi siz de onu izleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kışlaya attı ve kraliçenin gidecek başka bir yeri kalmadı. O şekilde oradaki kraliyet şampiyonunu da aldı ve sonra içeri girdi arkadaşlar. Çok güzel, oradan binayı da aldı. Bina şifacılara kilitlense de öldürmedi arkadaşlar. Bu şekilde sağ kanattan gönderdi bütün binici ve madencileri. Arkasından kraliyet şampiyonunu, büyülerini kullandı. Kraliçe de orada kaya saçarı aldığı için çok güzel iş yaptı. İyileştirmeyi biraz geç attı. Fakat yine de yerinde güzel şifa verdi askerlerine. Kraliçe o sağ kanatta ilerledi. Onun ölmesine izin vermedi. Ona da bir öfke attı arkadaşlar şu anda. Koruyucunun yeteneğini kullandı. Kraliyet şampiyonu da maksimum zaten çok güzel ilerledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada bir öfkeyle her şeyi bitirdi. Çok güzel bir üçlük attı. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Klana gayet yararlı bir hamleydi bu. İkinci üçlüyü size gösterecek olursak arkadaşlar 9.'yu 10. arkadaşımız Mehmet arkadaşımız üçledi. Onu da bir izleyelim. O da Yeti ve süper büyücü kullanmış arkadaşlar. Bu şekilde bu kanattan saldırmayı tercih etmiş. Büyük korucu ile temizlemiş. 8 deprem basmış arkadaşlar. Gerçekten riskli bir saldırı. Ama köyün her yerini açmış gördüğünüz gibi. Yetiler çok güzel ilerlemiş. Eğer içeri sokabilmişse zaten sıkıntı yok. D bombalar çıkmış fakat zaten şifacılar yetileri tekrardan canlandırdı. Şifalarını verdi. Bu şekilde hızlandırılmış olarak izlersek büyük korucunun yeteneğini çok güzel kullanmış. Arkadaşlar fark ettiyseniz süper büyücüler lav tazıyı gerçekten yok ediyor. Kaleye binici almış arkadaşlar. Binici ve kraliyet şampiyonunu sağ kanattan gönderince çok güzel bir temizlik yapmış. Kalan askerler de bu şekilde. Pekka da dışarıdan temizlik yapıyor süper büyücüyle. Arkadaşlar süper büyücü gerçekten mükemmel bir şey ya. Çoklu cehennem var. Orada çoklu cehennem olması iyi olmuş.
Kraliyet şampiyonunu aldı ve öldü. Bu şekilde geri kalanını PK ve büyük korucu temizledi arkadaşlar. Bu da güzel bir üçlüktü. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Eline sağlık diyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci üçlüğümüzü de izlediniz. Şu an 3'te 8'iz. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şu an bir canlı saldırımız olacak. Arkadaşımızla irtibat halindeyiz. ClashizM ekibinden Özgür şimdi saldırıya girdi arkadaşlar. 5.ye girdi. Kendisi heroları gereği biraz alt taraflarda. Asker orduları gereği alt taraflarda. Fakat şu an kendisinin cesaretinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Bakalım ne olacak. Depremi çok güzel attı arkadaşlar. Yeti ordusu süper büyücü de kullanmış. Mehmet arkadaşımız gibi güzel bir üçlük atacak inşallah. Elektroyu sağ kanattan bıraktı. Güdümlü riskine rağmen bir balon da bıraktı. Sol kanattan bir süper büyücü. O da orayı temizlesin. Ortadan gönderecek her şeyi muhtemelen. Tokmak kullanacak arkadaşlar. Yeti'yi attı oradan. Yetileri gönderdi. Umarım sapmazlar. Buz golemi de geldi. Süper kırıcıyı attı. Oradan kırdı, güzel. Yetileri içeri almayı başardı arkadaşlar. Hero'ları gönderdi. Büyük koruyucu gönderdi. Kraliyet şampiyonu henüz atmadı. Klan kalesi çıktı. Klan kalesine buz attı arkadaşlar. Bir tane süper minyon dışarıda kalmasına rağmen yine güzel zehirini de bıraktı. Kraliyet şampiyonunu sağ kanattan gönderdi. Bakalım neler olacak. Her şey ortada. Büyük korucunun yeteneğini gerçekten çok güzel kullandı. Barbar Kral da binayı aldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şu an çok merak ediyoruz. Bir yıldız aldı. Tekli cehenneme buz attı ve kraliyet şampiyonunu hayatta tuttu arkadaşlar. Her şey şu an çok güzel ilerliyor. Bakalım ne olacak. Özgür'den bir üçlük mü gelecek yoksa? Kaya saçarlar şifacılar alması kötü oldu. Fakat yetiler hayatta. Her şey şu an iyi gidiyor. Kraliyet şampiyonunun yeteneğini kullandı. Çoklu cehennem ve kaya saçar yan yana. Onlar çok sıkıntı çıkaracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat çok askeri var. Ve 1 dakika 28 saniye. Umarım süre sıkıntısı olmaz. Kraliyet şampiyonluğu öldü arkadaşlar şu anda. Hep beraber izleyip görelim neler olacağını. Arkadaşlar 1 dakika kaldı. Umarım tahmin ettiğim şey olmaz. Umarım süre sıkıntısı yaşamayız arkadaşlar. Çünkü oldukça yeti hayatta. Bütün kahramanlar hayatta kraliyet şampiyonu hariç. Barbar Kral biraz geride kaldı ama yetişeceğini düşünüyorum. 53 saniye kaldı arkadaşlar.
Kraliyet şampiyonu, kraliçe kraliyet şampiyonunu da aldı. Çok güzel ilerliyor arkadaşlar şu anda. 43 saniye kaldı. Bakalım ne olacak. Klan sohbetine de baktım. Herkes çok heyecanlı arkadaşlar. Bakalım gerçekten ne olacak? Çok merak ediyoruz. 30 saniye biraz zor gözüküyor fakat umudumuz var yine de. Çok güzel bir saldırı attı. Şimdiden kendisini tebrik ediyorum ben. Daha kraliçenin yeteneği duruyor. 20 saniye kaldı. Gördüğünüz gibi 3 yıldız biraz zor ama çok güzel bir yüzdeyle yine ligin ikinci gününde çok güzel bir yüzdeyle bize seyir zevki verdi arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz tekrardan. Bakalım %92 aldı. Güzel arkadaşlar. Helal olsun diyoruz. Ve bir sonraki saldırı için diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci saldırıya hazırız ve canlı bir saldırımız var. Onu sizle izletmek istiyorum. Erdem arkadaşımız buraya giriş yapıyor Yeti ordusuyla. Güzel ilerlemiş kraliçeyle. Kraliçe yürüyüşü yapıyor. Şu an yetileri salmış durumda. Bina aktif. Sıkıntı çıkarıyor birazcık şu anda. Bakalım. Klan kalesi de çıktı. Güzel yeteneği kullandı arkadaşlar. Sol kanattan cehennem kulesini temizledi. Binayı alacak gibi yetiler. Çok güzel. Çok güzel ilerliyor şu anda. Binici ve kraliyet şampiyonu sol taraftan. Binayı aldı arkadaşlar şu an yetiler. Tekli cehennem kraliyet şampiyonuna kilitlenmesi kötü oldu. Atlatma. Oraya bir öfke çok iyi gider. Evet, öfke de attı. Kraliçe de öldü. 3 yıldız zor gibi arkadaşlar. 2 yıldız aldı ama eline sağlık diyoruz arkadaşlar. 3 yıldız alamadı. Saldırı güzel güzel bir saldırıydı fakat yüzdesi de az az olmuş. Yukarı kanattan yüzde kasıyor birazcık. Bu saldırı da bu şekilde. Biz şimdi kendi saldırımıza geçelim isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz videonun ikinci saldırısını yapacağız. 11'e saldıracağız arkadaşlar. Karşımdakine saldırmayı düşünüyorum. Köy yine maksimum durumda. Duvarlarından birkaç tane kalmış sadece. Hesap çok iyi durumda yani. Kahramanlar da full. Zor bir köy arkadaşlar ama zorlar bizi yıldıramaz tabi. Zoru başaracağız inşallah. Bakalım ordumuz bu şekilde. Pekka, cadı ve süper büyücü ordusu. Umarım bir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Klan kalesine de Valkyrie ve Pekka aldım. Şu köye saldıracağız arkadaşlar. Sol kanattan kraliçeyi yürütmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kraliçe ile taktik avcı uçağını ve çoklu cehennemi alırsak çok güzel olur. Şu sol kanada kayabilir arkadaşlar. Buraya bir bebek ejder bırakabilirim. Ama iki tane bebek ejderim olduğu için sıkıntı çıkar muhtemelen. Şuradaki altın deposuna bir tane arkadaşlar süper büyücü kullanmayı düşünüyorum. Hem o altın deposunu hem inşaatçı kulübesini hem de topu alacağına inanıyorum. Aynı şekilde buraya bebek ejder bırakmam lazım. Orada havan var çünkü havan onu alabilir. Gerçi burada da havan varmış. Sıkıntı çıkaracak muhtemelen. Neyse arkadaşlar, girelim deneyelim bakalım neler olacak görelim. Hadi bismillah. Şuradan gönderelim arkadaşlar bebek ejderimizi. Şuradaki inşaatçı kulübesine de gönderirsek kraliçemin sapmasını istemiyorum.
Şimdi okçu kraliçeyi salacağız arkadaşlar. Orayı biraz daha temizledikten sonra. Güzel oldu o havanı alması. Şöyle bir süper duvar kırıcı göndereyim. O kanadı kırdı. Bu kanadı da kırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kanattan ilerlemek istiyorum. Şimdi şuradan gönderirsek bakalım neler olacak. Balonları gönderelim. Güdümlüler sıkıntı çıkarmasın bize. Öfke kullanabiliriz. Şuraya bir süper büyücü kullanacağım arkadaşlar. Şuraya bir duvar kırıcı daha atalım. Maksat kraliçeyi içeri çekmek amacımız arkadaşlar. Güzel oldu o duvarın kırılması. Kraliçeyi içeri çekeceğiz muhtemelen. Dışarı çıkıp bize bir yamuk yapmazsa. Evet, kraliçe de geldi. Kaya saçar da vuruyor. Kraliçeyi kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Kaya saçar da kilitlenmesin şifacılarıma. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel ilerlettik. Oradaki kaya saçarı da almayı hedefliyorum. Kraliçeyle oranın hepsini alacağım inşallah. Oraya bir öfke daha atıp saldırımıza geçebiliriz arkadaşlar. Çünkü süre sıkıntısı yaşamak da istemiyorum açıkçası. Klan kalesi de çıktı. Yeteneği kaybettik. O yüzden muhtemelen kraliçemiz ölecek şimdi. Barbar kralı gönderelim. Şifacıları geri kazanmaya hedefliyorum. PK'ları bu şekilde salarsak güzel bir saldırı olacak inşallah. Evet, şimdi iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Ortadan gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Tokmağı kaçırmak istemedim. Yeteneği kullandım arkadaşlar. Klan kalesi sıkıntı çıkarıyor birazcık ama olsun. Bina aktif oldu. Kraliyet şampiyonumuz binaya girdi. Oradan bir atlatmaya atayım hemen. Binayı aldık. Güzel oldu arkadaşlar. İyi ilerliyoruz. Fakat klan kalesi sıkıntı çıkardı bize. Yeteneği kullanalım. Kraliyet şampiyonunun. İyi ilerledik arkadaşlar. 3 yıldızı biraz zorlayacağız gibi. Çünkü klan kalesi sıkıntı çıkardı. Kelle avcısını yukarıdan göndereyim. Kraliyet şampiyonuyla biraz daha ilerlersek. Bu şekilde arkadaşlar. Klan kalesi okçu kraliçemizi öldürdü maalesef. 3 yıldızı alamadık. %64 2 yıldız. Güzel bir saldırıydı. Fakat okçu kraliçeyle biraz daha ilerleseydik daha güzel şeyler yapabilirdik arkadaşlar. Bu saldırı da bu şekilde olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci lig günü sona erdi. Şu an 33'e 29 öndeyiz ve bu lig gününü kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir üçlük yesek bile 33-32 oluyor. 20 dakika kaldı. Bundan sonra da zaten üçlük yiyeceğimizi sanmıyorum. 6. sıradaki arkadaşımızın savunması duruyor. Size son olarak videoyu kapatmak için arkadaşlar bir üçlük daha oldu. Bir üçlük daha gerçekleşti arkadaşlar.
10. sıradaki köyü üçledik arkadaşlar. Bunu da size izletmek istiyorum hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy hemen hemen maksimum durumda. Elektro saldırısı izleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel, ben taktiği çok beğendim arkadaşlar. İzlerken gerçekten keyif aldım. Taktiksel bir saldırı, size taktiğini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kral kraliçeyi attı arkadaşlar. Kanatlar temizledi ve sonra birkaç tane balon, altını çiziyorum, birkaç tane balon ve elektroları bıraktı arkadaşlar. Elektrolara öfke attı ve Zeppelin'i gönderdi. Standart elektro saldırısı ve koruyucunun yeteneğini kullandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. 5 tane buzu var. Buzları biraz geç kullandı. Yürütebildiği kadar okçu kraliçesini yürüttü. Kaleden de yeti çıktı. Binayı aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an her şey normal ilerliyor. 2 yıldızı aldı. Normal elektro saldırısı da böyle. Kahramanlarının bitmesi umutsuzluğa sebep olabilir fakat kraliyet şampiyonu ve size taktiği göstereceğim demiştim arkadaşlar. 11 tane balonu hiç kullanmadı daha. Gördüğünüz gibi. Şimdi 11 tane balonu da birazdan bırakacak. Ne zaman bırakacak diyeceksiniz arkadaşlar. Kaya saçarı aldıktan sonra bırakacak. Çünkü kaya saçar çoklu vuruyor biliyorsunuz. Geri kalan şeyler ise balonlara çok kötü etki etmeyeceği için bu şekilde balonları da oradan bıraktım. Gayet güzel bir taktik arkadaşlar. Ben çok beğendim. Neden diyecek olursanız çünkü balonlar genel anlamda pek bir işe yaramıyor normalde elektrolun arkasından atınca. Hemen patlıyorlar. Kartal olsun, gerek kaya saçar olsun, cehennem kuleleri olsun balonlara çok zarar veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada balonlar bütün kalan savunma binalarını aldı. X yaylarını da havaya vurmaması işine yarar oldu arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir üçlük attı. Arkadaşımızı da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bu lig gününü kazandık dediğimiz gibi. Bu şekilde 4x'e alırsak 3 yıldız, güzel bir 3 yıldız, arkadaşımızın eline sağlık diyoruz. Evet arkadaşlar, Dragon Fire klanının ikinci lig günü bu şekildeydi. Umarım savaşlarımızı beğenmişsinizdir. Bir dahaki lig günde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Ve eğer saldırılarımızı merak ediyorsanız, saldırılarımızı görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bizim için beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fikirlerinizi eğer varsa isteklerinizi yorumlarda bekliyoruz. Görüşmek üzere.